İftara nereye gidilir böyle en geleneksel?
Sen şimdi geleneksel mi istiyorsun? Geleceksin benim dükkandan alacaksın beyaz peynirli ekmeği.
Hı.
Senin kendi dükkanından da alacaksın bir kilo üzüm ya da şöyle bir karpuz. Al işte sana mis gibi geleneksel abiciğim.
Oldu, iki tane de soğan kırarız. Ben de seni dinliyorum ya. Öyle geleneksel değil böyle. İmam bayıldı gibi. Fehmi Baba nasılsın?
İyiyim ya.
İmam bayıldı gibi şey gibi. Öyle bir şey yani. Bu... Aa, Fehmi Baba.
Evet.
Aa, bu akşam biz size iftara davetliyiz değil mi?
Evet.
E, Fehmi Baba, e, iftara bir misafirimiz daha olacak.
Tabii buyursun gelsin kim?
E, Helga, Helga. Bizim Helga gelecek.
Ha gelsin buyursun ya.
E, yaşa. E, yengeye söyleriz böyle geleneksel yemekler yapar değil mi?
Tamam ben söylerim şimdi. O geleneksel yemek yaparlar. Ee, ya ne kadar eskiye gitsin?
Efendim?
Ya geleneksel olarak nere, ne kadar eskiye gitsin? Kımız falan iyi mi?
<laughs> Ya Fehmi Baba, kımız dedi ya. Ya o kadar eski değil ya. Böyle imam bayıldı, karnı yarı.
Ha tamam abi, Orta Asya değil. O İmp- Osmanlı İmparatorluğu dönemi. Tamam tamam.
Fehmi Baba, kımız dedi ya. <laughs> Sağ ol Fehmi Baba. Hadi bakalım biz gidelim.
Ah.
Bu çıkmıyor. Görüşürüz Fehmi Baba akşama.
Hadi görüşürüz.
Osman.
Gelenekselde görüşelim hadi.
Görüşeceğiz hadi bakalım.
Hadi oğlum. İmam bayıldığının yerine sen bayılma da. <laughs>
Ergun abi, Fedai Bey'e uzun incelemeler ve araştırmalar sonucunda ulaştım abi. Ee, senin sorununu kökten çözecek abi. Seni tek celsede boşayacak. Hatta o bile çok fazla. Değil mi Fedai Bey? Ee, yarım celsede, yarım celsede.
Bit tabii.
Tabii. Bit tabii, bit tabii.
Aa bitsin tabii. <laughs> Vallahi ne olur ne olur yani çok güzel olur. Çok seviniriz yani inşallah.
Bana biraz karınızdan bahsedin. Hı? Okumuş mu, yazmış mı, hırslı mı, ee, bencil mi, evcil mi, maddiyat sever mi, gözü dışarıda mı, sağcı mı, solcu mu, liberal mi?
Ee, valla Alman.
Alman olduğunu biliyoruz efendim.
Vallahi biz de o kadarını biliyoruz efendim.
Ee, Fedai Beyciğim, e, yani arkadaşımız mantık evliliği yaptı.
Yani
Mantık evliliği diye bir şey yoktur. Mantıklı olsa doğal olurdu. Hayvanlar da evlenirdi. İnekler için nişan yapardı. Su aygırlarının düğünleri olurdu. Kedilerin kına gecesi olurdu. Ya sivrisinekler çift halinde gezerdi ya.
<laughs> Ee, e, Ergun abi, e, sanırım Fedai Bey yarım celse değil, çeyrek celsede bu işi halledecek değil mi?
git tabii, git tabii.
Evet, e, ben sizi yalnız bırakayım ben sizi.
Git tabii.
Evet, evet.
Git tabii.
Fedai Beyciğim, kolunuz.
Saygılar. Hoşça kalın.
Göreceğim sonra ben seni. Fedai Bey, şimdi en önemli kısımlarını konuşalım da. Mesela öncelikle ben Helga ile Almanya'da evlendim ya. Burada boşanabiliyor muyum mesela?
İsterseniz ayda evlenin, fark etmez.
Hadi canım. Oh güzel, güzel. Peki tam olarak ne kadar sürer?
Bir ila bir buçuk sene.
Sene mi?
Tabii.
Bu bildiğimiz üç yüz altmış beş gün olan sene mi? Oho Fedai Bey, yani nerede, nerede kaldı sizin e, markalığınız yani?
Canım bana mı sordunuz evlenirken? Devlet bu. otuz saniyede evlendirir ama otuz saniyede boşamaz.
Yapma ya.
Tabii.
Oh. Adaranza.
Ay pardon, e, müsait değil miydin?
Ee, bir, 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 biraz biraz meşgulüm ee, canım. Ben seni sonra e, çal, çaldırırım. Ee, çaldırınca çıkarsın.
Tamam.
Çaldırmak?
Ee, pencere camını çaldırmak, tik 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 diye çaldırmak.
Hı, anlıyorum. Ben Fedai Açıkalın, boşanma avukatı.
Ay, e, merhaba. E, biri mi boşanıyor?
Evet, Ergun Bey.
İn bir arkadaşı, bir arkadaşım, ee, arkadaşım.
Arkadaş mı? E, iki saattir arkadaşınız için mi konuşuyoruz burada?
<laughs> Kim için konuşacağız? Benim için mi Ko- konuşacağız? Ben evli değilim ki benim için konuşalım ya. Arkadaşım için mecbur. <laughs>
E, iyi de beni niye çağırdınız o zaman buraya?
Sizi ben mi çağırdım ki Fedai Bey buraya? Butik Ali çağırdı, ben mi çağırdım?
Canım, şu kaybettiğim vakitte en az iki çifti boşardım ben.
Buraya. <laughs> Alem adam.
Kim boşanıyor? Tanıyor muyum?
Hayır hayır hayır, tanımazsın, tanımazsın.
Ya. Ay ne kadar kötü şey boşanmak yani. Allah kolaylık versin yani gerçekten.
Ya işte ne yapsınlar? İşte ee, yürütememişler.
Ay canım benim ya.
Ne, ne yapsınlar yani?
Ah. Ay şimdi güzelim aile yıkılacak mı yani?
İşte
Ay peki bir şey söyleyeceğim. Ay çok üzülür onlar.
ya, yok yok yok, çok şükür o yok.
Çocukları var mıymış?
Ona ben de e, şey yaptım, çocuk var mı diye. Çocuk yok, oh dedim. Çocuk yoksa
Ay o zaman ama kadıncağız da üzülecek. Ay dul mu kalacak kadın şimdi? Bir şey söyleyeceğim. Peki neden boşanıyorlar?
Niye olacak? Sebep yüzde doksan başka bir kadındı.
ne ala...
Allah kahretsin o adamı yani.
Ah ya.
Bak nasıl sinirim bozuldu şimdi ya. Ay Allah kahretsin. İnsan yani insan. İnsan karısını başka bir kadın için boşar mı?
<laughs> Canım şimdi nereden bileceğiz? Yani belki de e, adam o kadını daha çok seviyor ve... E,
Aa ama bir dakika, o zaman onu baştan düşünecekti yani.
ay, ay, hayır canım, belki baştan beri onu seviyordu canım yani. Şimdi biz nereden bilelim? Belki baştan beri...
Baştan beri onu seviyorsa o zaman niye evleniyor? O zaman karısını niye mağdur etmiş?
Ya mağdur olmaz o. Mağdur olmaz o. Ee, yürütemiyor demek ki canım. Allah Allah, adamın kadının şeyi bizi mi aldı, gerdi. Ee,
Demek ki sen böyle görüyorsun yani mevzuyu.
ne?
Ben niye böyle göreyim? Nazlı canım ya ben niye böyle göreyim ya? Arkadaşım diyorum. Arkadaşım öyle görüyor. Arkadaşımın gözünden görmeye çalışıyorum.
Ama Ergun, sen nasıl bir arkadaşsın yani? Nasıl bir arkadaşsın? Arkadaşlarının evliliği kötü gidiyor, sen durumu düzelteceğine gidiyorsun bir, bir tane bu, bu, fedai beyi buluyorsun yani. Yarın öbür gün biz, bizim başımıza aynı şey gelse sen gidip tekrar Fedai Bey'i mi bulacaksın yani?
Her zaman hizmetinize hazırım.
Ya hizmet... Allah Allah ne alakası var? Nereden de döndün dolaştırdın getirdin bizim evliliğimize ya. Ben seni seviyorum Nazlı canım. Ben niye senden boşanayım ya? Ne alakası var yani? Ne alakası var?
Yani vallahi benim çok sinirim bozuldu şu anda. Bak elim ayağım nasıl titriyor. Allah kahretsin o adamı yani.
Naz... E, ağzından yel alsın.
Gerçekten çok sinirim bozuldu. Keşke gelmeseydim ben buraya.
Kız tövbe de. Kız tövbe de. Öyle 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 de. Şimdi benim bu işi acilen halletmem lazım. Yani benim vaktim yok öyle. Bir, bir buçuk sene bekleyemem. Benim Ramazan'dan önce boşanmam lazım. Ben Ramazan'dan sonra kız isteyeceğim ya.
Nasıl yani? Ben sizi boşayacağım, sonra siz tekrar mı evleneceksiniz?
Evet.
Çok güzel. Sizi özel müşterilerim arasına alıyorum. Soy isim neydi?
Allah'ım ya Rabbim neredesin butik? Neredesin butik? Nesin nesin?